Talebelerime vasiyet. Evet. Benden sonra, yani ahirete intikal ettikten sonra arkamda medreselerini yetim bırakanlar, onlar için dimdik durup müdafaa etmeyenler veya medreseyi terk edenler veyahut da gevşeklik yapanlar, ölüm pahasına bu medreseye çalışacağız demeyip evine istirahate çekilenler, dünyada Mevlam hayır yüzü göstermesin, ahirette de cenneti göstermesin. Bu çok ağır bir vasiyet ama olması gereken vasiyettir. Hepinize kulağınıza küpe olsun. Kurtuluş burada. Nuh'un gemisi burada. Başka taraflarda kurtuluş aramayın. Hepsinin başında bir şeytan var. Kendine davet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> ve enne hâzâ sirâti mustakîmâ fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û subule feteferrakû an sebîlihi ayetini tefsir ederken şöyle buyurdu. Ve hâzâ sirâti, bu benim yolumdur. Mustakimen, dosdoğru. Ama yolum derken mufred sigasını kullanarak yol benim yolum dedi. Yollarım demedi. İslam'da çok yol yok. Fettebi'ûhu, bu yola tabi olun. Bak emir. Ve lâ tettebi'û subule. Çok yollar çıkacak önünüze. Onlara tabi olmayın. Olursanız feteferraka biküm an sebilihi. Allah kendi yolundan sizi uzak eder. Evet. Bu ayet-i celileyi bizatihi Resulullah tefsir etmiş. Bundan hissesini alan alır. Evet. Sizleri bu vasiyetle baş başa bırakıyorum. Gözüm arkada kalmaz inşallah.
Bir şey daha söyleyeyim. Mutlak manada düzenin istediği gibi hizmet etmek bize göre hizmet değildir. İslam'ı yanlış öğretmek hiç öğretmemekten daha kötüdür. Hiç öğretmezsen bari cahil kalır. Belki bir gün öğrenir. Ama öğretip de yanlış öğretirse o öyle kalır. O bakımdan bizim yolumuz şeriat yolu, İslam düzeninin yolu, Kur'an yolu, sünnet yolu. Bu şeriatın, efendim, sünnetin ve Kur'an yolunun her yere hakim olmasının yoludur. Bir kısmına İslam karışır, bir kısmına karışmaz. Zihniyeti bizim zihniyet değildir. O başka, o İslam değildir. Evet, seküler bir inançtır. Bizim sekülerle veya başka bir şeyle meşgul olacak halimiz yok. Onlar Allah'ın indirdiğinin gayresiyle hükmetmeyi meşru gören insanlardır. Biz ise halis ve muhlis, sadece Allah'ın indirdiğiyle, Resul'ün beyanıyla anlatmaya, evet, Allah ve Resul'ün beyanı üzere hizmet etmeye mecburuz. Tabi yaptığımız vasiyetin, efendim, ekinde bunu da bildirmek lazım. Çünkü evet ben de hizmet ediyorum deyip öyle hanım ise yarı açık, erkek ise fantazi şekilde hizmet bizim hizmet anlayışımız değil. Erkeğiyle kadınıyla şeriat üzere olmak bizim vazifemizdir. Şeriatın dışına çıkıldığı takdirde bütün hizmetler boşunadır. Hatta mesuliyeti vardır. Bu mesuliyetten Allah korusun bizi. Allah din-i mübini İslam, şeriat ve sünnet üzere daim kılsın bizi inşallah. Tamam.